Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şuraya bakın. Bir dünya yabani varmış burada. Makbul. Aha burada buğday da var. Belli. Ya bozlar yoksa boşuna buraya toplanmaz. Şuraya bak. Bir dünya yabani var. Aha burada bir tane kaçak da var. Gördüm. Korkak da değil. Baska mı? He. Yok baskı değil. Kırıkmış. Dur şuradan bir buğday alayım vereyim şu hayvanlara ya. Baksana ayağımın dibinde dolaşıyor. Bugün de böyle olsun. İlla ki kaçalak kaçak yakalayacağız diye bir kaydı yok. Bugün de hayvanların karnını doyuralım.
Bunların sevabı yeter sana.
Evet dostlar, evdeyiz. Bugün de yabozları beslemek vardı. Menumuzda, menumuzda. Bir de kuşlarımızın genel bir durumlarına bakalım. Yemlerini verdik. Bugün probiyotik günüydü. Kuşlar yemlerini yedi. Ne kadar hırslı biliyor musunuz? Bunları böyle dışarıya bıraktığımda kuyruk ve kanat nasıl sallanıyor? Titriyor. Beni sal gidelim mesafeye. Uçacağız, uçacağız diyorlar. Bugün havada biraz yağmurlu. Artık yavaş yavaş yağmurlar başlayacak. Ufak tefek stresler oluşabilir kuşlarımızda. Mevsim geçişi bizim acilen acilen iç paraziti yapmamız lazım. İç paraziti yaptıktan sonra vitamin, vitamin, on dört gün sonra tekrardan iç parazit, tekrardan vitamin. Ee, ondan sonra Allah'ın izniyle kazasız belasız bu kış mevsimini de atlatmak nasip olur. Benim gayem Allah'ın izniyle bu canlara bir şey olmadan bu mevsimi at- atlatabilmek. Atlatamadık mı geçmiş olsun. İnşallah tek bir tane bile fire vermeden mevsimi atlatırız. Tek umudum şu an bu. İnşallah. Bakacağız. Şimdi küçük eniştenin altındaki yumurtalar boş arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben aslında Ardizo'nun yumurtalarını buraya aktaracaktım. Ee, sonradan küçük enişteye kıyamadım. Dedim ki dinlensin. Küçük enişte çünkü baya bir yoruldu. Bak Ardizo yavrular, e, buradaki yavruyu da çıkardım buradan. Ardizolar her iki yavru da çıkardı çok şükür elhamdülillah. İspanyollarımız iyiler. Folluk attığımda böyle bir dışkı sıvılaşıyor gibi böyle bir durum var bu İspanyollarda. Tam e, çite gelmediler sanırım. Çite gelmediklerinden dolayı biraz e, durgunluk oluşuyor onlarda. Bu yüzden güllüdür ha. <laughs> Küçük eniştenin bu yavrusu güllüdür. Bu sefer anne gülü vermiş. Ee, bu sefer anne gülü vermiş. Bu yavru güzeldir. Bu yavru dişi. Bu yavru tiple çalıştırabiliriz. Tiplerin e, benim gayem kara macar çıkarmak. Kara macarın güllüsü. Kuyruk beyaz, kanat beyaz, kafa kapkara. Onu da nasıl çalışacağız? Onu da yukarıdaki kara erkekle çalışabiliriz. Kara erkekle çalışırsak e, büyük ihtimalle kara macar çıkartırız. Kara macarlar bu şekilde yapılıyor.
Biz kendi üretimimiz olan Karamacarları Allah'ın izniyle en kısa zamanda küçük eniştenin buradaki yumurtalar da boş. Bunları da dinlendirmeye çekmiştim. Yumurtalar dedim sıkıntı yok. Zaten dişi erkek kalkmış. Bunların da dinlenmesi lazımdı. Bunlar da dinlenmeye geçti. Tek sıkıntımız şu an bu postalarımız. O postaları da e, halledersek Allah'ın izniyle. Onlar çünkü dinlenemedi hayvanlar bayağı bir yıprandı ya. Probiyotik günü bütün kuşların probiyotik yemesi lazım. Probiyotik günlerini kesinlikle aksatmamamız gerekiyor arkadaşlar. Burası tamam. Şimdi bu eşhaneleri yaptık ama mavinin yeri bayağı bir yüksek kaydı arkadaşlar. Ben orada yemleme yaparken zorlanıyorum. Suluğunu mesela almaya çalışsam çok zor. Evet. Kırmızı nakışları buraya çite attık. Yeni gelen eşhanelere. Burada da güneş olmadığı için böyle bir karanlık çıkıyor, görüyor musunuz? Kırmızı nakışlarımızı. Aslında sarı nakışlıyı ben çite attım arkadaşlar. Sonra sarı nakışlının ayağında böyle bir sıkıntı olduğundan dolayı hırpalanmasını istemedim. Galiba bu kırmızı çakşılımız erkek çıkabilir. İnşallah erkektir. Erkekse o dişiyle devam edeceğiz. Alalar sağlıkları yerinde, keyifleri iyi. Bir problemleri yok. Yorucu bir gündü. Gerçekten yorucu bir gündü. Ama her şeye rağmen güzel. Herkülüm. Selamun aleyküm aslan parça. Kralım. Nasılsınız? Evet. Bu kuşlarımızda da herhangi bir problem görünmüyor. İyiler. Dün şekeri yavrular eve geç geldiler. Niye öyle oldu anlamadım. Ama her şeye rağmen ben işimi garantiye aldım arkadaşlar. Hemen tedavilerine başladım. Çünkü bir tüy dökme seansları var. Bu tüy dökümü de he?
Kara kaçıyor.
Bilmiyorum, camdan geldi ya. Herhalde onlar. Böyle bir durum oluştu. Ona dikkat etmemiz lazımdı arkadaşlar. Şimdi çakçılıyı dün TikTok'a videosunu attık. Dün müydü, öbürsü gün müydü? TikTok'a videosunu attık bu aslan parçamın. Onlar Çınar'ı görmedi. Onlar Çınar'ı görse çok farklı olurdu da. Gel bakalım Çınar. Çınar. Babasının prensesi. Babasının prensesi. Babasının prensesi.
Beyaza çok güzel mevla geldi arkadaşlar. Çok güzel mevla geldi beyaza. Sağlam bir mevla geldi. Ben böyle bir mevla beklemiyordum. Yani şu an bu mevlayı burada açıklasam herkes ver diyecek. Bak herkes ver diyecek. Yaklaşık yirmi otuz tane mesaj geldi bana TikTok'tan. Video biraz viral oldu. İzlendi. Hatta siz de gidip TikTok'ta izleyebilirsiniz. Çok mesaj geldi. Baya bir e, referans oldular diyeyim bu yavrumuza. Evet, yalnız Çınar'ı da mesela Çınar'ı da çok beğeniyor herkes. Ama erkek kesinlikle e, beklediğim rakamın üstünde geldi erkeğe. Ben bu kadar rağbet göreceğini düşünmüyordum erkeğin. Çünkü ben açık konuşayım şimdi. Ben çarşıları geçen sefer verdiğimde sekiz tanesine ben altı lira dedim. Yalan olmasın. Neyse onu söylüyorum. Ama onlar biraz daha istediğim kalitede çakçılar değildi. Şimdi Çınar'la bunun değeri benim için çok farklı. Çınar'ı zaten vermem. Öyle bir şey yok. Onu da vermem arkadaşlar. Açık konuşayım. Ama gelen fiyat tatmin edici bir fiyat. Gerçekten tatmin edici bir fiyat. Şu an sadece şu beyaza, sadece şu beyaza yedi bin lira teklif geldi arkadaşlar. Bak sadece şu beyaza Suriyeli bir arkadaşımızdan geldi teklif. Daha önce bu tarz böyle bu denli böyle kesimiyle, kafasındaki perçemiyle, kendisinin anlatımıyla konuşuyorum. Yalan olmasın içinde. Ben dedi rastlamadım. Tek kusuru dedi bana, tek kusuru sırtındaki beyazlık. Eğer o beyazlık olmasaydı on beş de deseydin dedi ben alırdım. Ama şu an dedi yedi bin lira dedi e, verirsen ben dedi yedi bine e, talibim o kuşa. Ben dedim ki e, vermeyi düşünmüyorum. E, öyle bir düşüncem yok. Ben onu damızlığa ayırdım. Gayem aynı şekilde yavrular çıkarabilmek. Aynı renkte, aynı kalitede yavrular çıkarabilmek. Ama e, gerçekten bu teklif güzel bir teklif arkadaşlar. Tek bir tane kuş için güzel bir teklif. yedi bin lira kötü bir rakam değil. Ben hayrı bastım tabii ki. Açık konuşayım. Hayrı bastım. Ama göz ardı edilmemesi gereken bir teklif. Başkası olsa yüzde doksan bu teklifi kabul ederdi. Çok. Bilmiyorum. Ben sevdim onu. İnşallah bir zeval gelmeden e, yavru almak nasip olur. O da çok iyi. Çınar da çok iyi. Şimdi anne babasını görsen anne babasının altından bu tarz yavruların gelmesi biraz şaşırtıcı oldu benim için. Ben böyle mesela bir çift daha ben yavrusunu verdim. Ee, nereye vermiştim ben onları?
Bursa'ya mı verdin? Yok, Gaziantep'e verdim. İlk ağzı vermiştim. Bunlardan büyüklerdi. Bunlardan büyüktü ben verdiğim yavrular. Bunlar Çınar'ın Çınar'ın bir ağız küçüğüydü. Aynen. Çınar'ın bir ağız küçüğüydü. Ben verdim o ikisini. Onların da mesela ayak paçaları ve kafa kesmeleri güzeldi. Sadece ufak bir gaga siyahlığı vardı bir tanesinde. Öbürü çok iyiydi. Ee, ben onları mesela verdiğime çok pişman oldum. O siyahları. Onlar da çok hoşuma gidiyordu. Çınar'a mesela ben e, TikTok'ta canlı yayın açarken beş bin veren oldu Çınar'a mesela. Ben yok dedim o zamanlar. Şu an benim gözümde Çınar daha çok eder. Çınar güzel. Çınar kesinlikle kaliteli bir çakçıl. Olması gereken fizikte, görsellikte bir dişi kuşumuz. Hepsi Allah'ın emanetleri arkadaşlar. Hepsi Allah'ın emanetleri. Allah özene bözene yaratmış. Bizlik hiçbir şey yok. Allah daha güzellerini siz dostlara nasip etsin inşallah. Ben teklifi reddettim. Biliyorum çok kişi diyecek ki ver. Vermem arkadaşlar. on da verseler vermem bu beyazı. Açık konuşayım. Şu an e, o arkadaş on da dese ben kesinlikle e, ne onu ne Çınar'ı vermem. Evet. Benim için ben bazen e, para benim için arka plana geçiyor. Para benim için bazen arka planda. Bir kuşu sevdiğim zaman onun sevgisini ben e, parayla ölçemiyorum. Eş değer değil yani. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu anı yani siz de bilin, sonuçta bir aileyiz. Bir kötü yorumu da anlatıyoruz. Güzel bir e, teklif geldiğinde de onu söylüyoruz. Bugün böyle güzel bir teklif aldık. O teklifi de sizlerle paylaşmak istedim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yağmur bastı. Bir ufak yağmur yesinler. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Ee, ben de yavaş yavaş videoyu bitireceğim. Ee, hepiniz cansınız ciğersiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çok şükür gittik bugün. O yabanileri de besledik. O da çok hoşuma gitti. Ee, hayvanlar bayağı bir açtı. Çünkü o saatte yabaniler kesinlikle yerde bulamazsınız. Ee, ben iş çıkışıydı. İşten çıktım. Çıktığımda da onları gördüm öyle. Metrodan indim gittim onları beslemeye. Arkadaş sağ olsun, Allah razı olsun. O da bizi videoya aldı, çekti. Saat üçtü ben oradayken. Ama hayvanlar bayağı bir açtı. Karınlarını doyurduk. Helal hoş olsun. İnşallah bir daha nasip olur, bir daha onları besleriz. Her şey kaçak yakalamak değil arkadaşlar. Bazen de kesinlikle hayvanları düşünüp onlara bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Sağlıcakla. Hoşça kalın.